Aşağıda verilen atom ve iyonlardan hangisinin Lewis nokta yapısı doğru gösterilmiştir? Kalsiyum artı 2 yüklü iyonunda burada 8 tane nokta göstermiş ancak bunlar yanlıştır. Hiç nokta olmaması gerekiyordu. Kalsiyum 2 artı şeklinde olması gerekiyordu. Silisyum 14'te 4 tane noktanın 2 tanesini aynı yere yazmış ve S şeklinde yazmış. Silisyum 1, 2, 3, 4 olması gerekiyordu. Bu da yanlış. Kükürt 2 eksi burada 8 tane 18 olacağı için 2, 8, 8'den 8 tane elektron göstermesi gerekirken 6 elektron var. Bu da yanlış. Helyumun 2 elektronu 1, 1 şeklinde değil yan yana gösterilir. Bu şekilde bağ yapmadığı için bu da yanlış. Klor 1 elektron almış. 8 elektronu doğru bir şekilde gösterilmiş. E şıkkı doğrudur. Magnezyum elementinin karbonat iyon köküyle oluşturduğu bileşiğin formülü MgCO3 şeklindedir. Buna göre magnezyum elementinin bazı iyon kökleriyle oluşturduğu aşağıdaki bileşik formüllerinden hangisi doğru gösterilmiştir? Buradan da anlaşılacağı gibi magnezyum bileşiklerinde artı 2 değerli kalır. Ki zaten 2, 8, 2'den artı 2 değerlik alır. Burada ikiler çaprazlanıp sadeleşmiş, MgCO3 şeklinde yazılmış. Şimdi burada bakıldığı zaman 2 buraya gelir artı 2, 3 buraya gelir eksi 3 ve fosfat zaten eksi 3'tür. Magnezyum artı 2 bu doğru gösterilmiş. Ancak nitrat eksi 1'dir. Magnezyum artı 2 burada 2 olması gerekiyorken burada gösterilmiş yanlış. Magnezyum artı 2 hidroksit 1'dir. Parantez içerisinde 2 olması gerekiyordu. Yanlış. Sülfat eksi 2, magnezyum artı 2 bu 3 ve 2 olmaması gerekiyordu. Siyanür eksi 1, magnezyum artı 2 buradaki 2 de köşeli parantezin altına yazılması gerekiyordu. Bu yüzden E de yanlıştır. Al4C3 alüminyum karbür iyonik bileşiği ile ilgili hangisi doğrudur? 1 mol alüminyum atomu 3 mol elektron almıştır diyor. Şimdi bu bileşikte Al4C3 bileşiğinde alüminyum artı 3 değerliklidir. Artı 3. Karbon ise eksi 4 değerliklidir. Ve alüminyum 3 elektron vererek bu bileşiği oluşturmuş. Ancak burada 3 almış diyor. 1 molü 3 mol elektron almış diyor. Ancak vermiş olacaktı. Bu yanlış. Bir tane karbon atomu 4 tane elektron vermiştir diyor ama tam tersi o da almıştır olacaktı. Bu da yanlış. Alüminyum ve karbon atomları arasında elektron ortaklığı değil alışverişi gerçekleşmiştir. Bu da yanlış. Bileşikteki iyonlar oktet düzenine yani son katmanını 8 elektrona tamamlama düzenine ulaşmıştır. Bu doğru. Çünkü alüminyum atom numarası 13, 3 elektron verdiği zaman 10, 10 da 2, 8'dir. Son katmanı 8 elektron. Karbon 6'dır, 4 elektron almış 10. Katman elektron dizilimi 2, 8, son katmanı 8 elektron. Dolayısıyla oktet 8'i tamamlamaktır. Bu doğru. Bileşikte yer alan iyonlar farklı soy gazların elektron düzenine ulaşmıştır diyor. Yanlış. İkisi de 10 ile birlikte neon soy gazının düzenine ulaşmışlardır.
XY iyonik bileşiğindeki iyonlar izoelektroniktir ve aynı soygazın elektron düzenine sahiptir. X elementi 3. periyot 13. grupta yer aldığına göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? X 3. periyot 13. grupta yer aldığına göre demek ki X atom numarası 13 olan alüminyumdur. Ve bileşiklerinde demek ki artı 3 değerli kalıyor. Ve burada 3. periyot 13'te atom numarası 13 olduğu için elektron sayısı 10'dur. O zaman Y'nin de elektron sayısı 10. Ve Y de eksi 3 yüklü olmalı ki artı 3 ile eksi 3 birbirine götürüp 1, 1 şeklinde olsun. O zaman Y'nin atom numarasında 7 olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Bileşikteki X iyonu argon ile izoelektroniktir diyor. Ancak bu yanlış çünkü burada elektron sayısı 10, argonun 18. Y element atomunun son katmanında 3 elektron bulunur diyor. Ancak Y'nin 7'ye göre diziliminde 2, 5 ile 5 elektron bulunur. Bu yanlış. Bileşikteki X ve Y atomları arasında elektron ortak paylaşımı bulunur diyor ancak yanlış. Bu iyonik bağlı bir bileşik olduğu için elektron alışverişi vardır. Ortaklaşması yoktur. Bileşikteki X atomu Y atomuna 3 elektron vererek artı 3 yüklenir. Y de eksi 3 yüklenir. Dolayısıyla D doğrudur. Y elementi fosfor olabilir diyor ancak atom numarası 7 olduğu için bu azottur. Dolayısıyla bu da yanlış. İyonun Lewis nokta yapısı X3- şeklinde olan X element atomunun atom numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada X 3 elektron alarak son katmanını 8'e tamamlamış. Demek ki normalde son katmanında 5 tane elektron varmış. 3 elektron alarak 8'e tamamlamış. O zaman değerlik elektron sayısının, valans elektron sayısının 5 olduğunu söyleyebiliriz. Atom numarası 5 olduğu durumda katman elektron dizilimi 2, 3 olacak ve değerlik elektron sayısı 3 olur olmaz. Burada 2, 4 ile olmaz. 7'de 2, 5'tir. Bizim aradığımızda 5'ti. Bu olabilir. Burası 2, 6 olduğu için olmaz. Burası da 2, 7 olacağı için olmaz. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinde atomlar arası iyonik bağ etkileşimi bulunur? İyonik bağ genellikle metal ve ametal atomlar arasında elektron alışverişiyle oluşan bağdır. Burada hidrojen ametal, karbon ametal, azot ametal hepsi ametal olduğu için burada kovalent bağ vardır. Hepsi ametal, hepsi ametal. Burada da yine hepsi ametal. Ancak burada magnezyum bir metaldir, azot bir ametaldir. Metalle ametal arasında iyonik bağ vardır. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. Aşağıda bazı katyon ve anyon çiftleri arasında oluşacak iyonik bileşik formüllerinden hangisi doğru yazılmıştır? Burada çaprazlamayla bulunur. Bir diğerinin altına 3 buraya gelir. Ancak burada 3'ü buraya getirmek yerine gitmiş PO4'ün altına yazmış. Bu yanlıştır. 1 buraya gelecek, 2 buraya gelecek ve 2 buraya yazılmış. 1 zaten yazılmaz. Dolayısıyla bu doğru gösterimdir. B doğrudur. 2 buraya, 3 buraya gelecek ancak tam tersi yazılmış. Yanlış. 2 buraya, 2 buraya gelecek. Daha sonra 2'ler sadeleşecek ve CAS şeklinde yazılacak. Dolayısıyla bu da yanlış. 3 buraya, 1 buraya gelecek ancak 3 burada yazılmamış. Bu da yanlıştır.
Aşağıda verilen tabloda anyon ve katyonların oluşturduğu bileşikler numaralarla gösterilmiştir. Buna göre tabloda 1, 2, 3 ve 4 numaralı bileşikler aşağıdaki bileşiklerle eşleştirilirse hangi seçenekteki bileşik boşta kalır? Şimdi birincisi için önce metal yazılır. Potasyum artı, sonra SO4 2 eksi, çaprazlama ile 2 buraya 1 buraya gelecek. K2 SO4. Dolayısıyla K2SO4 1'de yer alır. 2 için kalsiyum 2 artı, kalsiyum 2 artı ve sülfat SO4 2 eksi. İkiler çaprazlanacak ancak ikiler birbirini götürür. Doğrudan CaSO4 şeklinde yazılır. Dolayısıyla B de gitti. 3 için kalsiyum ve nitrat, kalsiyum 2 artı ve NO3 eksi de 1 buraya gelecek, 2 buraya gelecek ve burada kalsiyum NO3 2 olacak. Dolayısıyla D de gitti. Son olarak 4'te NH4 artı ile NO3 eksi birler birbirini götüreceği için NH4 NO3 şeklinde olacak. Dolayısıyla C de gitti. Dolayısıyla E burada boşta kalır. Eksi 4 yüklü iyonunun Lewis nokta yapısı bu şekilde olan X element atomunun katman elektron dizilimi hangisi olabilir? 4 elektron aldığı zaman son katmanı 8 elektrona tamamlamış. Demek ki başta 4 tane elektronu vardı ki 4 elektron alarak bu düzene geçmiş. O zaman valans elektron sayısı yani değerlik elektron sayısının 4 olduğunu söyleyebiliriz. Burada 2 olmaz. Burada 3 olmaz. Burada 4 olabilir. 5 olmaz. 6 olmaz. Al2S3 iyonik bileşiğinde katyon ve anyonun Lewis nokta yapıları sırasıyla hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi çaprazlamayla 3 alüminyumun üzerine gider. Alüminyum 3 artıdır. 2 de burada kükürdün üzerine gider. Kükürt 2 eksidir. Alüminyum metal olduğu için zaten değerlik elektronlarını vermiştir. Doğrudan alüminyum 3 artı şeklidir. Kükürt 2, 8, 6'dan değerlik elektron sayısı 6 idi. 2 elektron aldı. Değerlik elektron sayısı 8 oldu. 8 tane değerlik elektron noktayla gösterilir. Eksi 2 de köşeli parantezin üzerinde gösterilir. Dolayısıyla bu gösterim doğru olarak E şıkkında verilmiştir. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır.